Böyle işte dediğim gibi bakarsak Meryem e, selamullahi aleyha e, geliyor, çocuğunu doğuracak. Çocuğu doğuracak Maradona veya ne bileyim Alex de Souza değil ya. Peygamber sonuçta. Yani İsa selamullahi aleyhi ve ala nebiyyina afdalus salatu vesselam. Ona dedi çık buradan. Burası e, ibadet evidir. Burası doğum evi değil veya doğumhane değil. Ve gitti Beytleham'da doğdu. Şeyi dünyaya getirdi İsa aleyhisselam'ı. Ama Fatıma bintu Esed Allah subhane teala İmam Ali selamullahi aleyhi doğacak diye Kabe'yi yardı, gir dedi buraya ve orada doğurdu. Ya işte budur. Bakın birisi bir taraftan peygamber doğuracak. Allah subhane teala diyor ki burası bir mihraptır, burası bir namaz e, ibadet yeridir. Buradan gideceğim. Burası doğumhane değil. O bir taraftan bakıyoruz selamullahi aleyh. O kadar yani derecesi Allah subhane teala'nın yanında o kadar yüksek ki Allah subhane teala Kabe'nin duvarını yarıyor ve diyor buyur gir. Selamullahi aleyh. İşte budur İmam Ali'nin farkı. Ne kadar şey edersen Ali bin Ebi Talib'in farkı budur işte.